Herkese merhaba. Bugün biraz zihnimizi konuşalım istiyorum. Zihnimizin nasıl çalıştığının farkına varalım. Çünkü zihni kendimiz zannediyoruz. Oysa ki o bizi yöneten bir şey haline gelmiş. Aklımızda sürekli konuşan ve hiç susmayan bir şey var. Aslında hepimizin zihni delirmiş gibi. Ve bunun hiç farkında değiliz. Bunu normal zannediyoruz. Bunu fark etmemizi istiyorum. Gün içinde ne düşündüğünüzün farkına varın. Sabah kalktığınızdan itibaren hemen o anda başlıyor neredeyse. Yani belki 1-2 dakika sabah kalkar kalkmaz zihnimiz boş olabiliyor. Fakat hemen sonrasında o gün içinde ne yapacaklarımız aklımıza geliveriyor. Eğer güzel bir şey planladıysak güzel şeyler düşünmeye başlıyoruz. Ama eğer kötü bir şeyler varsa, özellikle uğraşmamız gereken işler, istemediğimiz ama görüşmemiz gereken insanlar, iş yerinde yapmamız gereken bir sunum ya da karnımıza ağrılar sokan bir sınav, başlıyoruz endişelenmeye. O sunumu nasıl yapacağım? O sınavdan iyi bir not alabilecek miyim? Başarabilecek miyim? İşte sınavda heyecanlanabilecek miyim? Ya da o görüşme benim için nasıl geçecek? Bu bir iş için mülakat da olabilir. Herhangi basit bir apartman toplantısı bile olabilir ama sizin sorun yaşadığınız komşularınız olabilir. Onlarla herhangi bir problem çıkıp çıkmayacağına dair çeşitli düşünceler olabilir. Annenizi doktora götürecek olabilirsiniz, işte hastanede başınıza gelecekler olabilir. Yani zihin yapabileceği kadar olumsuz senaryoyu kurguluyor ve bizi huzursuz etmeye daha kalktığımız andan itibaren başlıyor o günle ilgili. Eğer o günle ilgili hiçbir sorunumuz yok, diyelim ki o gün biz evdeyiz, rahat bir gün geçireceğiz. Ev işlerimizi yapıyoruz ama bu sefer de başlıyor geçmişten bahsetmeye. Sürekli didikliyor 3 yıl öncesini, 5 yıl öncesini, 10 yıl öncesini. Bakın çoktan geçmiş bitmiş şeyler ama onlar sanki bugünmüş gibi çevirip duruyor aklımızda. Ve ne yapıyor bu düşünceler bize? Olumsuz bir şekilde etkileniyoruz. Yani ben 3 yıl öncesinden, 5 yıl öncesinden bir şey düşünmeye başladığım zaman o sırada o 5 yıl önceki olumsuz olayı yaşarken hangi kötü duyguyu hissettiysem bana gene onu yaşatmaya başlıyor. Bunu söylüyorum. Önce düşünce geliyor, sonra içimde bir duygu oluşturuyor bu düşünce. Bu her zaman böyledir. Gün içinde zihninize dikkat ettiğinizde onun her zaman gelecekte ya da geçmişte olduğunu fark edeceksiniz. Ve bizim anda kalmamıza mani olan bir şey bu. Anda kalın, anda kalın hep söylüyoruz senelerdir. Bunu neden söylüyoruz? Çünkü anda hiçbir problem yoktur aslında. Anda her ne yaşıyorsak onu yaşarız. Ama bu anda yaşadığımız şeyin keyfine varabilmemiz için bizim bu zihnimizin durması gerekiyor.
Ben bunu söylediğim zaman mümkün mü Özlem Hanım böyle bir şey, imkan var mı, zihin durur mu diye hayretler içinde kalıyorlar. Fakat net bir şekilde söylüyorum, zihin durur. Çünkü bunu ben yaptım ve durdu. Eğer bir kişi bir şeyi başarabiliyorsa bunu her insan başarabilir demektir. Birbirimizden hiçbir farkımız yok. Size nasıl yapıldığını anlatacağım. Ama bunu yapmadan önce bir zihninizin farkına varmanız gerekiyor. Gün içinde kendinizi yakalayın. Şu anda ne düşünüyorum? Sürekli bunu sorun kendinize. Şu anda ne düşünüyorum? Fark edeceksiniz ki belki bir 10 gün sonra ödemeniz gereken bir şey düşünüyorsunuz. Ya da çocuklarınızın istediği bir şeyi alıp alamayacağınızı düşünüyorsunuz. Ya da başka ödemeleriniz var, onları düşünüyorsunuz. Ya da gelecekle ilgili değil, geçmişle ilgili çeşitli pişmanlıklar, suçluluk duyguları, keşke öyle yapmasaydım, keşke oraya gitmeseydim, keşke taşınmasaydım, hayatınızla ilgili keşke o ilişkiyi bitirmeseydim, herhangi bir şey olabilir. Hangi hayat deneyimini yaşıyorsanız kendinizin onunla ilgili hissettiğiniz mutlaka bir olumsuz duyguyu getirir. Dikkat edin, o kadar az olumlu şey getirir ki size. Yani olumlu şeyi düşünmek için oturup kendinizi ikna etmeniz gerek. Bunu danışanlarıma hep söylüyorum, bunu yapmaya kendinizi alıştırın diye. Çünkü zihin hep olumsuza odaklı. O bize olumsuz şeyler getiriyor. Bizi korkutuyor, endişelendiriyor, üzmeye çalışıyor, pişmanlık hissettiriyor, suçluluk hissettiriyor. Bütün bu duyguları bir tarafa bırakıp gün içinde ben kendime şunu yapacağım. Şu anda ne düşünüyorum? Bakın zihninizin içine, şu anda ne düşünüyorum? Şu anda 4 yıl önce bir arkadaşımın bana attığı kazığı düşünüyorum. Ve bu beni öfkelendiriyor. Bu sefer duygu beni ele geçiriyor, öfke duygusu ve beni aşağıya çekiyor. Aşağıya çekiyor ne demek? Enerjimi aşağıya çekiyor, frekansımı düşürüyor. Halbuki şimdi hep frekansımızı yükseltmeye gayret etme dönemindeyiz artık. Daha önce anlatmıştım, dünyanın frekansı yükseldi. Artık yüksek enerjilerle beraberiz ve kendimizi de buna uyumlamamız gerekiyor. Dolayısıyla bütün bu olumsuz duygulardan mümkün olduğu kadar, yapabildiğimiz kadar kendimizi uzak tutmamız gerekiyor. Şimdi ben gün içinde bu olay benim aklıma geldi. 4 yıl önce arkadaşım bana müthiş bir kazık attı. Beni dolandırdı, işte ayağımı kaydırdı, iş yerinde önüme geçti, bir şey bir şey her neyse. Ben bunu şimdi neden düşünüyorum? Ve bu düşünceyi tespit edip kendinize şunu yapın. Ben bu düşünceyi şu an düşünmek istemiyorum. Bir kenara koyuyorum ve ben güzel bir şey düşünmek istiyorum. Güzel bir şey düşünün dediğimde şimdi gözlerinizi kapatın ve aklınıza kendinizi en mutlu hissettiğiniz yere getirin. Hayatta en mutlu olduğunuz yer ve en mutlu olduğunuz an. Orayı düşünmeye başlayın. Bakın, orayı düşünmeye başladığınız anda bile içinize bir huzur, sevgi, neşe, yüzünüze bir gülümseme gelecek. Çünkü o an çok mutluyduk. Zihninizi önce bunu yapmaya alıştırmanızı istiyorum.
Ama bu adım adım. Birinci adım nedir? Düşündüğümün farkına varmak. Ben neden sürekli düşünüyorum? İkinci adım o düşüncelerden en çok dönüp duranını zihnimin içinde yakalamak. Genellikle buna dikkat ettiğinizde fark edeceksiniz ki hep aynı düşünce dolanır. Yani o düşünce bir gelir, işte arkadaşım beni dolandırmıştı, sonra gider başka şeylerle ilgilenirsiniz. 5-10 dakika sonra bakıyorsunuz ki gene o düşünce gelir. En çok tekrarlanan düşünceyi bulun ilk önce. Sonra da oturun ve bu düşünce üzerinde çalışın. Deyin ki ben artık bunu düşünmek istemiyorum. Geldiği anda düşüncemi değiştirip şunu düşüneceğim. O düşünce de nedir? Hayatta en mutlu olduğum ana gideceğim. Bu her geldiğinde ben bunu yapacağım. Bunu gün içinde bir alışkanlık haline getirin. Şimdi düşünceler durur mu? Durur. Nasıl durur? Bunu anlatmak istiyorum. Aslında yöntem çok kolay fakat azimle çalışmak gerekiyor. Ve bunu yapmak için önce kendinizi ikna edebilmeniz gerekiyor. En zor kısmı bu. Çünkü bu meditasyon aslında. Bir düşünceyi izleme meditasyonu. Kendinize bunu her gün en az 10 dakika yapmak için söz verin. Bunu yaptığım zaman benim düşüncelerim duracak. Ne zaman diyeceksiniz? Benimki 18 hafta sonra durdu. Ama sizinki belki 16 haftada durur. Belki 20 haftada, 25 haftada durur. Bilemiyorum. Ama kendinizle çalışmayı hiç bırakmayın. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı anlatacağım. Gün içinde herhangi bir 10 dakika tespit edin. Rahatsız edilmeyeceğiniz bir zaman dilimi olsun. Telefon çalmayacak, kapı çalmayacak, bir programınız yok. Bu sizin için sabahın erken saati midir, akşamın geç saati midir bilemem. Ama yatmadan hemen önce yapmamanız gerekiyor. Çünkü bunu yaparken uykunuz gelecek ve uykuya dalarsanız eğer bu 10 dakikayı tamamlayamamış olursunuz. Şimdi uykuya dalmak için değil ama bunu yapmak için yatağımıza uzanıyoruz. Ben kendi yaptığım şekli anlatıyorum ama eğer otururken kendinizi rahat hissedebiliyorsanız, bütün bedeninizi rahat ve gevşek bırakabiliyorsanız otururken de yapabilirsiniz. Yoga çalışmaları yapanlar bunu daha rahat yapacaktır. Belki bağdaş kurarak daha rahat ediyorsunuzdur. Sonuçta şunu istiyorum. Bedeninizin tamamen rahat ve gevşek olabileceği bir pozisyon buluyorsunuz. Yattınız. Bütün hücrelerinizi rahatlatın. Derin ve sakin nefesler alın. Kendinizi iyice gevşetin. Bu arada zihin gene her zaman başrolde olacak ve size diyecek ki bak şimdi yattın, ayağın kaşınıyor. İşte yorganı örtmezsen üşüyeceksin. Örttün ama boğazına değdi. O gene vırvırına devam edecek. Yattıktan ilk 3-4 dakikanızı zihne ayırın. Size ne diyorsa yapın. Ayağınız mı kaşınıyor? Kaşıyın. İşte ne bileyim üstünüzü mü düzeltmeniz gerekiyor? Düzeltin. Saçınızı mı toplamanız gerekiyor? Toplayın. Her şeyi çok düzgün yapın ve ondan sonra artık onun ne dediğiyle ilgilenmeyin.
Bundan sonra sadece düşüncelerinizle ilgilenmeye başlayacaksınız. Şimdi buna düşünce izleme meditasyonu diyorum. Önce sakin ve derin nefesler alıyoruz. Sufi nefesi diye internetten araştırırsanız 8'e kadar sayarak veriyoruz. 4'e kadar sayarak alıyoruz. Şimdi yani bu nedir? Aldığımın 2 katı yavaşlıkta nefesi veriyorum. Ve bu nefes benim bedenimi sakinleştiriyor. Önce bu nefesi yapın. 5 kere, 6 kere, 7 kere. Gitgide sakinleyeceksiniz. Önce nefesinizde olsun dikkatiniz. Sonra nefes kendini sakinleştirdiğinde beden de sakinleşecektir. Dikkatinizi zihninize verin. O sırada düşünceler geçiyor olacak. Ne olursa olsun. Ben bu meditasyonu niye yapıyorum? Ne kadar saçma bir şey yapıyorum? Neden şimdi burada yatıyorum? Burada yatmak yerine kalkıp şu işimi yapmam gerekiyordu. Bakın zihin ardı ardına bir sürü şey söyleyecek. Hatta bunlardan sonra işte yarın da şu işim var, zaten buraya yetişmem lazım, burası için evrak hazırlamam lazım, zaten dün de şu olmuştu gibi. Şimdi bizim görevimiz bu düşünceleri teker teker yakalamak. Ama teker teker. İlk düşünceye bakalım. Yarın için evrak hazırlamam gerekiyor. Bunu yakaladık mı? Şimdi bunu önünüzde bir cümle olarak düşünün ve bu cümle önünüzden geçsin. Burası çok önemli. Bu düşüncenin içine düşmemeniz gerekiyor. Bakın kilit noktası burası. Şimdi içine düşme örneğini göstereceğim size. Yarın için evrak hazırlamam gerekiyor. İşte o evrağı hazırlayamazsam şöyle olur, böyle olur. Zaten geçen sefer de benden istemişlerdi ama yapamamıştım. Ne oldu? Ben o düşüncenin içine girdim ve o düşüncenin alt düşünceleri beni ele geçirdi. Meditasyondan koptum. Bu olabilir. İlk yapışlarınızda, denemelerinizde kesinlikle kendinize ben yapamıyorum diye vazgeçmeyin. Sadece o alt düşüncelerden yeniden yukarı çıkıyoruz. Sadece ilk düşünceye bakıyoruz. Yarın için evrak hazırlamam gerekiyor. Cümleyi kilitliyoruz ve şu anda bunu düşünüyorum diyoruz. Ve geçmesine izin veriyoruz o düşüncenin. O düşünce geçtikten sonra arkadan başka bir düşünce gelecek. Annem için ilaçları almam gerek diyelim ki. Annem için ilaçları almam gerek düşüncesinin de geçmesine izin verelim. Vermezsem ne olur? İlaçları almak için o eczaneye gideceğim de acaba hazırladı mı da ya eksik varsa da gibi. Gene bakın içine düşme örneğini gösteriyorum. Çıkın bundan, sadece şunu düşünüyorum. Annemin ilaçlarını almam gerek. İzin verin bu düşünce de geçsin. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Her düşüncenin arasında minicik bir nokta olur. İlk zamanlar bu nokta çok küçüktür. Onu yakalamanızı istiyorum. Annemin ilaçlarını almam lazım. Geçti. Arkadaşım bana kötü bir şey söyledi. Bunu bana nasıl söyler gibi bir düşünce diyelim ki. Bana kötü bir şey söyledi. Geçiyor.
Ve arasındaki noktaya odaklanıyorum. Noktaya, bütün dikkatimi o noktaya veriyorum. Bunu yapın. Sonra gelen düşünceyi bekleyin. Gene gelecek, gelsin. Gelmesi önemli değil. Önemli olan bizim onu izliyor olmamız ve aradaki noktaya odaklanıyor olmamız. Bunu yapın. Her gün mutlaka 10 dakika ve sonra olacak olan şeyi söylüyorum. Bu nokta büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek ve düşünceler tamamen bitecek. Ve siz sonra boşlukta kendi başınıza oturabilir hale geleceksiniz. Bu neden çok önemli? Çünkü sezgi dediğimiz, iç konuşma dediğimiz, yüksek benlikle bağlanma dediğimiz şey bundan sonra başlıyor. Yani benim bütün bu yüksek frekanslara erişebilmem için önce şu zihnimi bir susturmam gerekiyor. Onun için bu kendim için yapacağım en kıymetli çalışma. Buna kendinizi adamanızı istiyorum. Her gün 10 dakika. 10 dakika nedir ki? Ama kendim için çok önemli bir şey yapacağım. Ve bunun sonucunda çok güzel bir şey olacak. Zihin gerçekten duruyor arkadaşlar. Ve durduktan sonra orasını cennet olarak tanımlıyorum ben. Yani hiçbir düşünce yok aklınızda. Sizi ele geçirmiyor. Artık siz hakim olan sizsiniz. Özünüz, oradasınız, andasınız ve yaşamın keyfini çıkarabiliyorsunuz. Bundan daha güzel bir şey yok. Hepinize şifa olsun diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Geri bildirimleri videonun altına yazmak isterseniz sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.